sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz güzellik üzerine ve karşımda uzman estetisyen Yasemin Temurçin var konuğum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Böyle kırmızının enerjisiyle geldiniz. Öncelikle çok şıksınız.
Siz de öyle.
Bugün de biraz yüz ve vücut gençleştirme üzerine yaptığınız uygulamalardan bahsedeceğiz. Ne tür uygulamalar yapıyorsunuz?
Hatları oluşmuş ve e, boyun bölgesinden fazlalıkları olan, yanaklarda fazlalık olan, e, hatları oluşmuş, elastikiyet kaybı olan ciltlerde H I F U. Günümüzde fokus ultrason, H I F U ile.
H I F U. Fokuslu ultrason. Bu bir cihaz.
Evet. Bu bir cihaz.
Peki neler yapıyor?
Ses dalgalarıyla cildin altına dört buçuk milimetre altına inerek orada e, cildimizde biliyorsunuz kolajen ve elastini orada şey yaparak, evet, üretmesini sağlayarak cildimizde germe yapıyor.
Tekrardan üretilmesini sağlıyor. Hmm.
Tabii ki bu
Germe değil de hani sıkılaşma diyelim. Böyle bir sıkılaşma sağlıyor.
sıklaşma, evet aynen öyle, sıklaştırma diyelim.
Hı hı.
Ee, bu uygulamayı yapar yapmaz zaten ilk tarafa yapıyorum önce. Sol tarafa mesela buraya ve e, gerçekten danışanımın ayna, ayna veriyorum eline. Kendisi bakarak görüyor ilk uygulamayı.
Hemen seans sonrasında bile bir tarafıyla diğer uygulama yapılan tarafı diğeri arasında fark görüyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ve uyguladığım e,
Peki mesela kaç seansta bir sonuç alınabiliyor sıkılaşma gibi?
Aylin Hanım tek seans.
Süper.
Bunun özelliği tek seans olması. Senede bir kez. altmış veya yetmiş yaş, yani elli yaş üstü diyelim. Bunlar senede bir kez yaptırabilir. Ama bir otuz beş yaşında, kırk yaşındaysa iki sene götürüyor cildini gerçekten.
Hmm. Hmm. Mesela yani benim yaş grubum için iki senede bir yaptırabilirim bu uygulamayı.
Siz aynen öyle. Yani düşme olmasın. Biliyorsunuz şimdi Hollywood yanağı moda. Yanaklarda germe istiyorlar.
Sıkı olsun.
İşte fazlalığım var diyor.
Hı hı.
Bunu bile,
Kimler yaptıramıyor peki? Yani yaptıramayan bir grup var mı?
bunları kimler yaptıramıyor? Ee, cildinde çok estetik varsa, yani yaptırmışsa daha önce, e, dolgu değil de daha çok o zaman dolgu varsa az bir şey dolgusu, az bir şey, şey olabilir, botoksu.
Hmm, dolgular mesela belki negatif etkilenebilir.
Onlarda sorun yok zaten, az olarak yapılabiliyor.
Hı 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 hı.
O zaman da ben kontür hattı veriyorum. Mesela boyun, gıdı, şu kontür hattını çıkarıyorum.
Hı hı hı. O bölgelerin sıkılaşması ve kontürün netleşmesi için.
Evet, göz, göz çizgileri, göz kapağı düşüklerinde bile etkili oluyor.
Hmm, harika.
Çok etkili oluyor, evet.
Acılı mıdır hani?
Acı asla yok. İşte bunun normal sosyal hayata dönebiliyor. Bunu yaptırdıktan sonra İlk uygulamamda az bir şey kızarmalar oluyor yanlarında, işte yaptığım bölgelerde yarım saat sonra geçiyor.
Harika.
Bir saat içinde, bir saat içinde, evet, evet.
Kadınlar parkta gördükten sonra hele de acısızsa hepimiz yaptırabiliriz, öyle değil mi? Peki bunun haricinde, cihazın haricinde bir vitamin vermek, işte e, iğnesiz e, bir, bir takım uygulamalar var mı?
İğnesiz mezoterapi yapıyorum bunun arkasına. İğnesiz mezoterapi tabii bu da altı seans öneriyor. İlk çizgileri başlayan, yeni mesela otuz otuz beş yaşlarında hafif çizgiler oluşmaya başlıyor. E, cildinde gözenek açıklıkları var diyelim. E, veya leke problemi olanlar, akne problemleri olanlar vitamin kürü uyguluyorum.
Hı hı.
Mesela cilde göre, cildin yapısına göre vitamin kürü uyguluyorum.
Hmm.
Mesela
Mesela çok kuru ciltler, kırışık ciltler, gözenekli, e, sivilce izi olan ciltler gibi ayırıp bunlara göre kür belirliyorsunuz.
hı hı, aynen öyle. Cildine göre kokteyl hazırlıyorum. Ee, mesela bir lekeli ciltle karşı karşıya geldim.
Hmm, süper.
Onun mesela cildini yavaş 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 kokteyle açabiliyorum. Tabii cildine uygun kokteyli hazırlayarak e, altı seans en az.
Hı hı.
Ama haftada, haftada öncelikle bir kez geliniyor.
Hmm, ne kadar ara veriliyor bu seanslar arasına? Haftada bir kere.
Haftada önce bir kez geliyor. Ondan sonra e, mesela ayda bir takip açısından.
Hmm.
Zaten eğer çizgileri yeni ise, ince ise inanın hemen açılıyor.
Azalma başladıysa gidiyor.
Gözle görülür bir şekilde cilt canlı ve sağlıklı görünüyor.
Hı hı. Cilde serum vermek gibi bir şey bu yani.
Ee, aynen öyle.
Peki nasıl uyguluyorsunuz bunu?
Alta.
Böyle bir elle mi?
Onu e, mezoterapi cihazı ağrısız, e, e, o da evet ağrı acı yok.
Mezoterapi cihazıyla.
E, iğneyle değil mesela, iğnesiz bunu kendisi vitamin vererek dokunarak, dokunarak, evet evet dokunarak e, bu da çok etkili oluyor.
Ki iğneli uygulamaları zaten doktorlar yapmalı. Siz burada... Hı hı.
Tabii ki çok da gergin ciltlere ameliyatsız yüz germeyi önce tavsiye ediyorum.
Hı. Süper.
Üzerine bunu, daha çok akneli ciltler geliyor, akneli problemli ciltler.
Evet, malum çok kadının problemi ya da erkeğin.
Onları, onlar da çok başarılı oluyor.
Peki vücuda biraz gelecek olursak, en çok kadınların özellikle, e, erkeklerde de bir miktar olabilir ama kadınların yoğun sorunu selülit, e, çatlaklar.
Aynen. Hı hı, hı hı.
Ne bileyim, bunlarla ilgili de yaptığınız bir şeyler var mı?
Selülitten etkili cihaz G beştir. Belki biliyorsunuz.
Hı.
G beş çok etkilidir ama ben onun yanında on iki çeşit yağ hazırlıyorum.
Hı hı.
Yağ kırmasını çabuklaştırıyor. Hı hı.
Ha.
O, onu uygulayarak e, kişiye göre değişiyor.
Peki en çok hangi bölgelere yapıyorsunuz bunu?
Selülit bölgelerinde daha çok. Eğer selülitleri birinci, ikinci derece, üçüncü dereceye göre adlandırıyoruz. Çok Kronikleşmişse e, o zaman ya oraya, orada daha çok çalışma yapıyoruz. on beş dakika o bölgede çalışma yapıyoruz. Arkasına ödem oluşmasın diye lenf drenaja giriyor.
Ha, bir paket şeklinde yapıyorsunuz bunu.
Evet, bir de ikisi, evet ikili. Hemen arkasına lenf drenaj. Ama daha sonrası mesela kol altında gevşemeler oluyor, bacak içinde gevşemeler oluyor diyelim. Onu da yine fokus ultrasyonla sıklaştırabiliyorum.
Peki bunu bir protokol şeklinde yapıyorsunuz değil mi?
Aynen öyle, aynen.
Mesela ne kadar süreyle kaç seans alması gerekir bir kişinin selülitle ilgili sonuç alabilmesi için?
Şimdi selülitle ilgili on seans en az iyi bir cevap alabilmesi için, ama altıncı seansta belli oluyor.
on seans. Sonucu görmeye başlıyor.
İlk günden ölçüm yapıyorum ben. Ölçülerini alıyoruz kişinin. altı seans, altıncı seansında bakıyor kendisi kişiyi, evet evet yanında yazıyoruz zaten danışanın.
Farkı görüyor.
Bir de aynı zamanda spor, tabii ki bunun yanında spor da tavsiye ediyorum. Onlarla telefonlaşıyoruz. Mesela hangi gün müsaitler? Pazar günü çalışmayanlar için ve ben pazar günümü onlara ayırıp sabahleyin hep birlikte yürüyüşe, koşuya gidiyoruz.
Gerçekten harikasınız.
Aynen öyle.
Çünkü bunlar kombin olması gerekiyor değil mi?
Tabii tabii tek başına olmaz. Biz zayıflatmıyoruz. Bunu söylüyorum. Bakın diyorum, siz de evde diyet yaparsanız, diyeti de yani diyetisyenim var. Ee, zaten akşam yediden sonra yemek yemeyeceksiniz ve bol iki buçuk litre su içmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi her şeyi bizden beklemeyeceksiniz.
Hı hı.
Destekli, karşılıklı olacak.
Hı hı.
Ee, danışanlarım da kabul ediyor, tamam diyor.
Ve sizin yaptığınız bu uygulamalara da bir destek tedavi olarak onları kendini yapmasını zaten söylüyorsunuz değil mi?
Ve daha çok istiyorlar. İnanın saat yedide onlar beni uyandırıyor. Telefonumda yürüyüş saatimiz geldi. Sahilde buluşuyoruz. Ama tabii ki pandemiden dolayı bir kişiyle, iki kişiyle, yani daha önce daha önce evet iki, üç, dört kişi falan Belgrad <laughs> Ormanı'nda koşuyorduk.
Sosyal mesafeye her zaman dikkat ediyoruz.
Ama şimdi onu aza indirdik tabii.
Peki bununla ilgili de bir yaş sınırı var mı?
Hı?
Mesela şu yaş üzerine daha çok, e, şey...
Ee, yaş sınırı yok. E, ciltte belki olabilir ama e, vücutta yok. Mesela e, otuz yaşındaki bir insanda da selülit olabiliyor. yirmi sekiz yaşındaki kişide de selülit olabiliyor. Tamamen kişinin kendinden, vücuduyla mutsuz olmasına bağlı.
Hı hı.
Mutsuzsa ona göre bana geliyor. Ben mesela diyorum ki işte siz de evde diyetinizi yapın, işte dikkat edin.
Hı hı.
E, beraber program şeklinde yapıyoruz. Onlar da mutlu oluyor. İşte haftada iki geliyorlar, haftada üç geliyorlar. Durumlarına göre.
Tabii sadece selülit değil, mesela gevşek bir, e, bölgeden bahsediyoruz vücudunda.
Hı hı.
Bununla ilgili de sıkılaşma sağlayıcı, e, şeyler yapıyor musunuz?
Evet, fokus operasyon yine HIFU yapıyorum. Onun başlıkları var ayrı. Cilt için ayrı, vücut başlıkları ayrı.
Vücut başlıkları da var.
Vücut başlıkları da daha yüksek oluyor.
Hmm.
Ona göre e, seanslarını, o da tek seans.
Harika.
Tek seansla halledebiliyoruz. Yani ama öncelikle eğer selülit varsa önce onu almıyorum.
O tabii her zaman hepimizin bildiği gibi efendim selülitler biraz uzun bir tedavi süreci gerekiyor.
Tabii ki. Hı hı.
Onda biraz daha bir protokol belirlenip belli aralıklarla e, takip etmesi gerektiği bir seans adedini tamamlamasını istiyorsunuz siz de sonuç alabilmek için.
Aynen. Evet, evet. Bir de evet, evet ve kullanıyorlar yardımcı olmak için, destek olmak için.
Onlara yardımcı olmak için destek de oluyorsunuz, tavsiyelerinizi de iletiyorsunuz.
Evet, tamamen medikal çalışıyorum ben ama dediğim gibi takip ediyorum.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Devamlı danışanlarımla arkadaş gibiyim. O yüzden spora birlikte gidiyoruz. Her şeyini takip ediyorum. Saat saatine, yeme içmelerine kadar inanın.
Zaten bu bir süreç.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Güzellik ve estetik konuları olunca biz e, tabii konular hızlıca tükeniyor, zaman yetmiyor hiçbir zaman.
Çok ben de.
Efendim Yasemin Temurçin bizlerleydi. Kendisi uzman estetisyen. Bize çok kıymetli bilgiler verdi. Yüz ve vücut bölgesinin gençleştirilmesiyle ilgili tavsiyelerini de iletti. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.